Bir iş üzerinde mi uğraşıyorsunuz? Mutlaka bir şeyler ters gidecek. Çünkü Murphy kanunları tıkırında işlemeye devam ediyor. bin dokuz yüz doksan yılında yaşamını yitiren Edward Murphy tarafından ortaya çıkarılan bu kanunlarla sosyal hayatımızda sürekli karşılaşıyoruz. Ters gitme olasılığının bulunduğu tüm işlerin ters gitmesinin açıklanmaya çalışıldığı yasalardır. İşte Murphy kanunları. Murphy kanunları bin dokuz yüz doksan yılında vefat etmiş Amerikalı Edward Murphy tarafından ortaya çıkardığı ve başarısızlıkları, yanlışlıkları, hataları konu alan kanunların bütünüdür. Murphy kanunlarının temeli şudur. Eğer bir işi yaparken o işi yapmanız için birden fazla olasılık varsa ve olasılıklar içerisinden birisi dahi istenmeyen sonuçlar doğurabiliyorsa mutlaka o olasılık gerçekleşir. Örneğin evinizin camlarını bir güzel sildiniz ve derin bir oh çekerek dinlenmeye geçtiniz. İşte tam da bu sırada yağmur yağmaya başlar. Her seferinde. Veya sağ şeritte arabayla ilerlerken direksiyonu orta şeride kırmak istiyorsunuz. Ve direksiyonu kırdığınız anda orta şeridin bir anda tıkanmaya başladığını görüyorsunuz. İşte Murphy kanunları. Günlük hayatta karşılaştığımız sinir bozucu durumlar evrensel Murphy kanunlarının çok iyi bir şekilde gerçekleştiğini kanıtlıyor. Murphy kanunları bir işi yaptığınız sırada eğer yanlış bir şey yapma ihtimaliniz varsa mutlaka o yanlış şeyi yapacağınızı açıklar. Peki Murphy kanunlarının hikayesi nedir? Edward Murphy bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Amerika'da bir hava üssünde görev yapan bir mühendistir. Çalıştığı iş ise M I X dokuz yüz seksen bir isimli çarpışma testinin yürütülmesidir. O sırada çalışanları izleyen Murphy bir teknisyenin algılayıcıları kablolama sırasındayken sürekli hata yaptığını görüyor. Bunu gözlemleyen Murphy o meşhur sözünü ilk defa söyler. Bu işi yanlış yapmanın bir yolu varsa bu adam mutlaka o yolu bulacak. İşte Murphy kanunları bu şekilde ortaya çıkmıştır. Bu kanunların ortaya çıktığı andan itibaren hızlı bir şekilde tüm dünyaya yayıldığı kaçınılamaz bir gerçek. Hatta Murphy'nin arkadaşlarından John Stepp, M I X dokuz yüz seksen bir adlı çarpışma testi projesinin basın toplantısını düzenliyor. Ve burada yıllardır gerçekleştirdiğimiz testlerin güvenli bir şekilde devam etmesi Murphy kanunlarını görmezden gelmemizden kaynaklanıyordu demiştir. Ayrıca bu basın toplantısında Murphy kanunları nedir, Murphy kanunları nereden ortaya çıkmıştır gibi sorular da tartışılmıştır. Daha sonrasında kamuoyunda sıkça kendisine yer edinmiş ve artık reklamlarda bile Murphy kanunlarına değinir hale gelmişti. Murphy kanunları yaşadığımız çeşitli şanssızlıklara mizahi bir şekilde yaklaştığından dolayı bu tür olaylara daha esprili bir şekilde bakıyor ve onları daha kolay bir şekilde kabullenebiliyoruz. Bu da insan psikolojisine iyi gelen bir şey. Yaşadığımız kötü olayların başımıza gelebilme ihtimalinin mantık dışı olmaması, yaptığımız işe dört kolla sarılmamıza ve cesaretimizin artmasına fayda sağlayabiliyor. İronik, garip durumlara çeşitli açıklamalar getiren Murphy kanunları, New York'ta Arthur Bloch isimli bir yazar tarafından kitap haline dönüştürülmüştür. Kitap içerisinde teknolojiden hukuka, askerlikten aşk konularına kadar birçok konuda yaşanabilecek trajikomik durumlar hakkında açıklamalar bulunuyor. Konuların özellikle günlük hayatta yaşanan sorunlardan ve bu sorunlara bulunmuş pratik çözümlerden oluştuğunu görüyoruz. Hatta teknolojinin gelişmesi ve sosyal medyanın hızlı ilerleyişiyle birlikte pek çok insanda yeni Murphy kanunları ortaya çıkarmıştır. Murphy kanunları genel olarak olumsuz anlamlar içerse de aralarında olumlu şeyler de çıkabiliyor. Fakat insanların daha çok gündelik hayatta karşılaştığı problemler dikkatini çektiğinden ötürü olumlu Murphy kanunları pek çok rağbet görmüyor. Bir şeylerin ters gitmesi doğa kanunudur. Bundan dolayı her şey yolunda gidiyor gibi görünse dahi dikkat edin. Çünkü her şeyin yolunda gitmesi aslında hiçbir şeyin yolunda gitmediğini gösterir. İsterseniz size birçok Murphy kanunu örneği gösterebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
I was sure that it'll be easier to clear you from my mind. Struggle with dusty corners that will fill with faded bombs. Bomb, bomb, bomb. The situation got upset when I stepped on a memory thorn. How I did it to myself. Let out heavy, had to break free from the minefield that you are. Bomb, bomb, bomb. You let it burn, step on the fuse. The tables turned, the screws were loose. I guess you had life. I wish you fall out from a window, take a bad trip to the ground. Ooh. And feel the pressure, see your pressure just before you break a bone.